Bir kuru yemişçi 54 kilogram yer fıstığının 12 kilogramını birinci günde, 36 kilogramını ilk iki günde ve geri kalanını da üçüncü günde satmıştır. Bu kuru yemişçinin 3 günlük yer fıstığı satış miktarları daire grafiğinde gösterildiğinde ikinci güne ait daire diliminin merkez açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi baktığımız zaman toplamda 54 kilogramlık yer fıstığı var. Birinci gün 12 kilogramı satılacakmış. İlk iki gün 36 kilogram satıldığına göre ikinci gün 24 kilogram satılacak ve üçüncü gün geri kalanı satılacağı için 54'ten 36'yı çıkarttığımızda da 18 kilogram satılacağını söyleyebiliriz. Ve daire grafiğinde göstermek istediğimiz için 360 derecelik açı 54 kilogramlık kuru yemişi gösterdiğine göre 24 kilogramlık kuru yemiş kaç derece açıyla gösterilir diye orantı kuracağız. Çünkü bizden ikinci gün satılan yer fıstığının açısını istiyor. Şimdi 360 ile 24'ü çarparsak ve 54'e de bölersek buradaki açıyı hesaplamış olacağız. 36 ile 54'ü sadeleştirelim. 9'a bölersek 36'yı 9'a böldük 4, 54'ü 9'a böldük 6, 24 ile 6'yı sadeleştirirsek 4, 40 ile 4'ü çarptığımızda da 160 derece olarak bulmuş olacağız. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.